Merhaba arkadaşlar. Bu video bilgi amaçlıdır. Reklam veya satış içermez. İyi seyirler. Metsil Fort çiğneme tableti nedir? Yan etkileri nelerdir ve ne için kullanılır? Metsil Fort sindirim kanalında aşırı gazın yarattığı ağrıyı dindirmek için kullanılan bir gaz gidericidir. Metsil Fort, hava yutulması, fonksiyonel dispepsi, ameliyat sonrasında oluşan gaz gerginliği, mide bağırsakta ülser, rahatsızlık hissiyle beraber bağırsak alışkanlıklarında değişikliklere yol açan bir kalın bağırsak hastalığı, bağırsak duvarının zayıf noktalarında oluşan cepheleşmelerin iltihap nedeniyle karın ağrısıyla seyreden bir hastalık, safra kesesi ameliyatından sonra şikayetlerin devam etmesi, süregelen safra kesesi iltihabı gibi şikayetlere bağlı olarak gaz çıkarılamamasının sorun yaratabileceği durumlarda ve karın içi röntgen çekimleri öncesinde mide bağırsak kanalındaki gaz birikimlerini gidermek için kullanılır. Metsil Fort çiğneme tabletinin olası yan etkileri: Ellerin, ayakların, bileklerin, yüzün, dudakların şişmesi ya da ağzın veya boğazın yutmaya veya nefes almayı zorlaştıracak şekilde şişmesi. Bunların hepsi çok ciddi yan etkilerdir. Eğer bunlardan biri sizde mevcut ise sizin Metsil Fort'a karşı ciddi alerjiniz var demektir. Metsil Fort'ta yaygın deri döküntüsü, baş ağrısı, ishal, mide bulantısı, kusma, mide ağrısı, burun akıntısı, bu yan etkiler Metsil Fort'un hafif yan etkileridir. Eğer bu kullanma talimatında bahsi geçmeyen herhangi bir yan etkiyle karşılaşırsanız doktorunuzu veya eczacınızı bilgilendiriniz. Metsil Fort çiğneme tableti nasıl kullanılır? Metsil Fort doktorunuzun başka şekilde önermediği takdirde günde dört kez birer tablet alınır. Doktorunuz başka şekilde önermediği takdirde istenmeyen gazların giderilmesi için karın içi röntgen çekimlerinden üç gün önce başlamak üzere üç defa ikişer tablet alınır. Doktorunuz tavsiye etmediği sürece günlük altı tabletten fazla Metsil Fort kullanmayınız. Metsil Fort'un uygulama yolu ve metodu ise Metsil Fort'u günde üç kez alıyorsanız yemeklerden sonra, günde dört kez alıyorsanız yemeklerden sonra ve yatmadan önce kullanınız. Tabletler yutmadan önce iyice çiğneyiniz. Bu tür videolar izlemek için kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayınız. İyi seyirler.